Tabi her gün ya bir ya da iki video Clash of Clans'tan. Evet, şu an birliklerim falan hepsi hazır arkadaşlar. Savaşa başlayalım. Klan kalemde de 3 tane birlik var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada videomu da renderliyordum. Az bir şey kaldı. 45, 55.1 olmuş arkadaşlar. Renderleyip bugün videoyu açacağım arkadaşlar. Vaktim yeterse tabii. Oo, paraya gel abi. Abi paraya gel. İksir yok ama paraya gel. Bunun mal... Lan bunun hiç şey yok mu lan? Uf, paraya gel. Birliği var mı yok. Gir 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 gir. Süper. Ha, bir tane topu var. Başka hiçbir şey yok. Onda bizimkiler alıyor. Ondan çok bir şey harcamayacağım. Ama ben harcayayım. Bizimkiler alamaz falan şimdi. Oha lan. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Parası bol. Of. Abi 100 bin geçik parası vardı. Süper bir şey. Şu an 3 yıldız daha alıp arkadaşlar 3 yıldız daha alıp aklıma gelmiyor. Klan Kalesi'ne de parayla şey iksir gelecek. Ondan süper bir şey oldu bu. Of, iksiri o kadar yokmuştu mu? Şimdilik zaten 60 bin bana para gelecek. Ay, iksirle para gelecek zaten. Ondan dolayı sıkıntı yok yani. Adamın hiçbir şeyi yok. Adamın hiçbir şeyi yok. Uf, yalnız acayip güzel parası varmış. Kupası da iyi, 17 kupa şimdilik. Güzel bir yeri bulduk ha. Saldırımı klan kalesine koyacağım. Evet arkadaşlar, şarjım bitiyor maalesef. Şu an parayı fullledik neredeyse.
Şimdi devlerden kullanmadık, sadece okçu basacağız. Sadece okçu. Evet arkadaşlar, biraz da Klan Kalesi'nde sohbet edelim. Nasıl atılıyordu lan buradan? Heh. Paraya geldi. Geri gönderdim. Yazamıyorum şunun adını ya. Çok zor yazıyor ya. Şu an parayla ne yapsak? Parayla ne yapacağız? Parayla. Klan Kale 800 yükseltiyor. Çok istiyor. Söylediğim gibi klana girebilirsiniz arkadaşlar. Ne oldu lan? Heh. Sessiz Fırtına klanının adı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ah biraz da iksir olsaymış acayip güzel gelmiş ya. Şu an 90 lira bu yapıyor. Kaçı? 4, 5. 100 bine bunu yükseltebiliyorum. Evet arkadaşlar, böyle Clash of Clans videoları istiyorsanız videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir şeye basacağım ama neye bassam ya? Acaba okçuya mı bassam? Ay büyücüye mi bassam? Okçu nereden çıktı? Bir şey alabiliyor muyum? Şöyle bakayım. Hayır alamıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böyle Clash of Clans videoları istiyorsanız videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.